Merhaba değerli Sazan T V izleyicileri. Bu videomuzda sizlere tekeden bahsedeceğiz. Teke ile balık nasıl avlanır? Hangi balıkları teke ile avlayabiliriz? Teke dediğimiz nedir? Neyin yavrusudur? Bunlardan kısaca bahsedeceğiz ve teke ile balık avımızı canlı canlı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bakınız, arkadaşımız tekeyi takıyor. Ben size takma stilini, takma tarzını göstereceğim. Bakınız arkadaşlar, tekeyi kuyruk kısmının biraz üstünden, yani sırt kısmına yakın kısımdan takıyoruz. Kafasını da kopartıyoruz. Peki kafasını neden kopartıyoruz derseniz, bizim avlandığımız bölgede ispari adında bir balık var. Bu ispari balığı arkadaşlar ne yapıyor? Tekelerin kafalarını yiyorlar. O sebepten biz kafalarını kopartıp o şekilde atıyoruz. Ama siz kafalarını koparmadan da atabilirsiniz tekeleri. Şimdi biz e, ispari balığını atıyoruz. İspari balığında önemli olan ne yapmak arkadaşlar? Balığı kafalayabilmek. Yani kafalamaktan kastım şu şekilde. E, sürekli oltanızı tutuyorsunuz. E, oltayı bırakmıyoruz hiçbir şekilde. İspari çünkü çok e, aksi bir balık arkadaşlar. Ne yapıyor? Geliyor oltaya, e, birkaç defa böyle kafa atarcasına saldırıyor yeme, yani tekeye. Ondan sonra e, saldırdıktan sonra kapmıyor ama hemen. Böyle kafa atıp atıp kaçıyor tabiri caizse. Görüyorsunuz tekemizi. Tekeler bu şekilde e, küçük bir canlı. E, is, e, karidesin küçüğü oluyor arkadaşlar teke. Karidesin yavrusu. Bu tekeleri kıyı bölgelerde her yerde bulabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. E, bunun için ama böyle e, in, küçük gözlü şeyleriniz olması gerekiyor. Kepçeleriniz olması gerekiyor. O şekilde çıkartabilirsiniz ancak. E, bakınız arkadaşımız e, bir şey hissetti ve oltayı çekti hemen. Küçük bir mantar taktı bu oltaya. Bakın gördüğünüz gibi balık ne yapıyor? Kafayı atıyor. Siz o anda çekmeniz lazım. Yani balığı kafalayabilmeniz lazım. Kafaya attığında sizin de o balığı hemen hissedip, orada oltada hissedip hemen çekmeniz gerekiyor ki e, balığı yakalayabilirsiniz. Bu e, ispari balığında bu çok önemli arkadaşlar. Yani e, özellikle ispari tutacakların biraz ustalaşmış avcılar olması önemli.
Başka hangi balıklar var derseniz e, bu sahilimizde e, dediğim gibi ispari, eşkina, zargana, lüfer. E, lüfer için kaşık atılıyor genellikle. Ama tekeyle yakalayabileceğiniz balıklardan bahsedersek dediğim gibi ispari yakalayabilirsiniz, eşkina yakalayabilirsiniz arkadaşlar. E, farklı balıklar yakalayabilirsiniz bununla. E, videomuzun devamında arkadaşlar e, birçok e, yeni şey göreceksiniz. Yani avladığımız balık göreceksiniz. E, mesela bu e, avımızın sonunda şöyle söyleyeyim, eşkina, hatta kalamar bile vardı. Onun e, videosu da gelecek arkadaşlar. Teke ile kalamar yakalama videomuz da gelecek. E, teke ile birçok balık avlayabilirsiniz ve tekeyi çok rahat e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölgelerde gördüğünüz gibi bu kıyı kısımlarda e, böyle küçük gözlü e, kepçeleriniz olması gerekiyor. Fileler, daha doğrusu kepçeye bağlı file. Çok küçük gözlü olması gerekiyor ki bu şekilde e, şey yapabilirsiniz yani. Yoksa tekeler küçük olduğu zaman şeyden geçerler arkadaşlar. Bu gözlerden geçtikleri zaman onu yakalayamazsınız. E böyle deniz suyunun kovanızın içerisine koyduğunuz zaman tekeler canlı kalıyorlar. Ve e, o sırt kısmından takma sebebimiz de arkadaşlar şudur. Tekeler sırttan taktığınız zaman kuyrukları ve başları da daha fazla oynuyor. O şekilde daha güzel e, bir balık dikkatini çekiyor yani. Balığı yakalayabiliyor. Öyle söyleyeyim size. Daha güzel bir av oluyor. <clears throat> Bakınız yine çekti arkadaşımız oltasını. Ama işte yine boş. Evet, şimdi tekrar atacağız oltamızı. Evet, attık arkadaşlar. Tekrardan bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi lapin balığı geldi. Lapin. Bu balık arkadaşlar yenebiliyor ama herhangi lezzeti yok. Yenmeyen balıklardan bir tanesi yani. Genellikle bu çevrede yenmediği için biz de bu balıkları almıyoruz. Öyle beş yüz altı yüz grama kadar büyüyebiliyor zannedersem. Ama işte bu balıklar dediğim gibi yenmiyor. O sebeple kedilere, kedileriniz varsa verebiliyorsunuz. Yemek isteyenler tabii ki de tercihen yiyebilirler bu balığı. Lapin balığı görüyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir balık, böyle kırmızı benekli gibi.
Yani bu büyük bir lapin balığı. Yani genellikle böyle biraz daha küçük oluyorlar. Bu yine de iri sayılır. Bakınız arkadaşlar, kanatları falan böyle yüzgeçlerinde kırmızılıklar var. Kırmızı şeritler var üzerinde. Evet arkadaşlar, teke ile kalamar tutmak mümkün mü? Yakalamak mümkün mü? Diyenler vardı, soranlar vardı. Evet arkadaşlar, teke ile yakaladığımız kalamarımız geliyor. Bakınız canlı canlı çok güzel bir kalamar yakaladık. Arkadaşlar bu tür videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın.